Hain ve Dikeç, Leonardo'nun onlara tahsis ettiği siyah servis aracına binmişlerdi. Karşılarında ise Leonardo'nun iki koruması vardı. Korumalarından biri ikisine birer dosya verdi. Hain ve Dikeç dosyayı açtı. Dosyanın sağ üst köşesinde bir adamın resmi vardı. Kırmızı sakallı, kırmızı kısa saçlı biraz zayıf takım elbiseli yeşil gözlü bir adam. Koruma bir, Bay Leonardo size bazı şeyleri söyledi. Ancak burada sizi New Jersey yakınlarındaki bir liman kentinde bırakacağız. Yoro Giorevski, paralı askerlik zamanlarında edindiği bilgilerle Orta Doğu'daki bazı devletlerin özel olarak üretmiş olduğu silahların prototiplerini elde etti. Kendisi bu prototipleri hükümete sunarak parlamentoya daha rahat bir şekilde giriş hakkı elde etmek istiyor. Silahlar tahmini olarak bugün gece veya yarın sabah olmadan limana gelecektir. Tırnak işareti nokta nokta nokta. Hayın. Leonardo bu prototipleri ona ulaştırmamızı mı istiyor? Koruma iki, kendisi ikinizin de bu konuda tereddüt edeceğinizin farkında. Bu yüzden size şöyle bir tekne sunmamızı istedi. Birinci prototipleri ona vermeniz karşılığında alacağınız ödeneği üç katına alabilirsiniz. İkinci ya da prototipleri ortadan kaldırabilirsiniz. Seçimi size bırakmamızı istedi. Sizi birazdan onun sizin için ayırdığı küçük çaplı bir otele taşıyacağız, orada ikiniz için de ayrı ayrı odalar ayarlattı. Ancak bilmenizi isteriz ki gelecek olan prototiplerin buraya ulaştırılması oldukça sıkıntılı bir süreç ve prototipler kesinlikle korumasız değil, tahmini olarak on beş ile yirmi tane koruma tarafından korunacağı tahmin ediliyor. Birkaç saat sonra, korumalar ikisini de limanın oraya kadar getirmişlerdi. Onlara kalacakları oteli gösterip oraya kadar eşlik ettiler, ondan sonra oradan ayrıldılar. Dikeç ve Hain otele girdiler. Resepsiyon görevlisi ikisine anahtarını verdi. İkisi odalarına doğru giderken Hain da Dikeç'in odasına girdi. Gelecek olan gemi için bir strateji yüzleştirmeleri lazımdı. Dikeç yanında getirdiği küçük ekipman çantasını yatağın üzerine koyup açtı. İçinden bir Desert Eagle L altı ve bir ek namlu çıkarıp ona taktı. Çantadaki birkaç şarjörü de yanına aldı. Hain ise sırtındaki uzun çantayı çıkarıp bir K N T yetmiş altı yarı otomatik keskin nişancı tüfeğini çıkarıp kontrol ederken Dikeç ona Desert Eagle üç yüz elli yedi uzatıp, "Bunu al, burnunun dibinde olan kişiler için bir keskin nişancı tüfeği kullanamazsın," dedi. Hain istemeye istemeye de olsa tabancayı almıştı. Çünkü haklı olduğunu biliyordu. Dikeç ona birkaç tane de şarjör verdi.
Dikeç, saate bakıp, neredeyse gece olmak üzere. Korumaların demiş olduğu saat yaklaşıyor. Hain, a bakıp, odana git ve pencerenin başında dur, eğer gemilerden birinin geldiğini görürsen yanıma gel dedi. Hain odasına geçip Dikeç'in ona verdiği tabanca ve şarjörleri kontrol ediyordu. Cebinde in bir dürbün çıkarıp limana doğru bakıyordu. Nokta bir süre sonra. Hain simsiyah bir yelek giyip siyah bir şapka takmıştı. Dürbünle denize bakarken korumalarla dolu bir geminin geldiğini fark etti. Dikeç'in odasına gitti. İçeri girdiğinde Dikeç siyah bir yelek ve siyah kot pantolon giymişti. Dikeç, biliyorum gemi geldi. Beni takip et, deyip tabancasını ve şarjörleri yanına alıp odadan çıktılar. Geminin yakınlarına geldiklerinde, Dikeç, ön taraftan gitmemiz lazım. Arka tarafta fazla koruma var. Muhtemelen prototipler oradaki kasaların içinde. Silahını çıkarıp yakınlardaki konteynerlerden birinin arkasına geçtiler. Dikeç, Hain, a bakıp beni takip et. Ön tarafta konteynerların etrafında dolaşan elinde keleş olan bir koruma etrafa bakarken konteynerlardan birinin arkasından ses geldi. Gelişini konteynere doğru doğrulturken konteynerin arkasından sol elini kaldırmış bir şekilde Dikeç çıktı. Sağ tarafından birisi onun kafasını bir tabanca tutuyormuş gibi duruyordu. Elinde keleş tutan koruma ona bakıp kahkaha atarak, "Diego nereden buldun bu ihtiyara bakayım," dedi. Keleşini indirip Dikeç'e doğru ilerlerken Dikeç'in sağındaki tabanca karşısındaki adamı vurdu. Aslında Dikeç sadece tabancasını sağ taraftan sanki kendisi rehin alınıyormuş gibi göstererek adamı aldattı. Olup bitenleri Dikeç'in arkasında izleyen Hain, Dikeç'e bakıp, böyle bir şey nasıl işe yarar, diye sitem etti. Dikeç, her zaman işe yarar, dedi. Dikeç yerdeki adamı arkasında oldukları konteynerin başına kadar çekmişti. Hain, ne yapıyorsun sen, diye sormuştu. Dikeç, sadece beni izle, deyip konteynerin kapağına ateş edip içine girdiler. Silah sesine iki tane koruma gelmişti. Konteynerin başında kanlar içinde yerde yatan adamı gördüklerinde birbirlerine bakıp temkinli adımlarla konteynerin başına kadar gittiler. Konteynerin başına aniden keleşlerini doğrultup baktıklarında orada kimseler yoktu. Ama yanlarında olduğu konteynerin ağzından Dikeç iki el ateş edip ikisini de kafasından vurmuştu. Dikeç ve Hain temkinli adımlarla ilerliyorlardı. Konteynerların arasında gezerken teker teker dolaşan korumaların birkaçını vurmuşlardı. Ancak arka tarafa doğru ilerlerken konteynerları koruyan daha fazla koruma olduğunu anlamışlardı.
Dikeç basit bir aldatmaca ile korumaların icabına bakamayacağını biliyordu. Dikeç'in aklına bir fikir gelmişti. Yeleğinin iç cebinden bir el bombası ve bir parça ip çıkarmıştı. Yerde vurulan korumaların ikisinin üstünde keleşlerini almış. Keleşlerden birini ve ipin ucunu Hain A verdi. Dikeç, arkalarındaki konteynerlardan birini gösterir, o konteynerin arkasına geç. İşaret verdiğim zaman ipi çek ve konteynerin arkasında bombanın patlayacak yöne doğru gelen korumalar orada toplandığı vakit sis bombası atacağım ve keleşlerle vurabildiğimiz kadarını vuracağız. Hain, Dikeç, in dediği gibi yapmıştı. Konteynerin arkasına geçip ondan bir işaret bekliyordu. Dikeç temkinli bir şekilde konteynerin yanında etrafı gözlemliyordu. Korumalardan ikisinin dikkatini ip çekmişti. Dikeç onları ipe doğru yeterince yaklaştığını gördüğünde Hain, A işaret vermişti. Hain ipi bir anda çekip arkasındaki konteynere doğru koşmuştu. Korumalar ipin bir pimi çektiğini görmüştü. Dikeç ise o an elindeki el bombasını korumaların üstüne doğru atmıştı. Bomba bir anda patlayınca korumaların büyük çoğunluğu patlama sesin olduğu yöne doğru koşmuştu. Dikeç korumaların toplandığı tarafa doğru bir sis bombası atınca ortalık duman olmuştu. Hain ve Dikeç, konteynerlerin arkasından çıkıp keleşlerle korumaları vurmaya başlamıştı. Gelmeyen diğer korumalar da silah sesinin geldiği yöne doğru gittiklerinde Dikeç ikinci bir sis bombasını diğer korumaların da geldiği tarafa doğru atmıştı. İkisi ellerindeki kireçlerin kalan kurşunlarıyla onlara doğru gelen korumaları vurmuştu. Dikeç, etrafa bak, sağ kalan koruma kalmış mı veya kaçan var mı öğrenmemiz lazım. İkisi konteynerin etrafına ve geminin tavernasına baktı. Ancak etrafta başka hiçbir koruma görmemişlerdi. Daha sonra konteynerlerin tek tek içine bakmışlardı. Bahsedilen silah prototiplerinin hangi konteynerde olduğunu öğrenmeye çalışıyorlardı. Ancak B İ M'deki konteynerler sadece tuvalet kağıdı, diş macunu, kürdan, ip ve değersiz belli başlı birkaç eşyada başka hiçbir şey yoktu. En sonunda konteynerlerin birisinde prototipleri bulmuşlardı. Dikeç, konteynerlerde başka bir şey buldun mu? Hayır, birkaç ev eşyası dışında hepsi önemsiz şeyler. Ama merak ediyorum koskoca konteynerler neden sadece böyle şeyler için buralara kadar geliyor? Dikeç, bu bir hayali ihracat giymişsin, muhtemelen bu kargoyu gerçekleştiren kişi yalnızca bunu yapmakla elde edeceği destek parasını elde etmek için yapmıştır. Hükümet ise elde böyle bir geminin olduğunu fark ettiğinde kargoya sanki buraya hiç gelmemiş gibi bir konteyner taşıma hedefliyordu.
Hayın, peki şimdi ne yapacağız, silahları nasıl ortadan kaldıracağız? Dikeç, vurulan korumaları tüm keleşlerini toplayalım. Keleşleri topladıktan sonra konteynerin içindeki prototiplerin üstlerine basarak konteynerin içine yaydırıyorlardı. Daha sonra tüm keleşlerin şarjörü kuruyana kadar prototipleri kurşun yağmuruna tutmuşlardı. Sağlam tek bir prototip kalmadığını anladıklarında en sonunda limanı terk etmek üzere tekrardan otele doğru gitmeye başladılar. Hayın, Dikeç. Dikeç arkasına döndüğünde, Hayın, elinde keleşle ellerini iki tarafa açıp, nah bu kadar, diye bağırdı. Dikeç, gülerek, eyvallah, dedi. Hayın ne kendi söylediğini ne de Dikeç'in ona ne söylediğini anlamamıştı. Otelin yakınlarda Dikeç Leonardo'yu arıyordu. Hayın, bu saatte uyanık olacak değil ya. Leonardo telefonu açtı. Dikeç, dediğin gibi prototiplerin icabına baktık. Adamların yakındaysa acilen buraya yönlendirmeni istiyorum. Leonardo, geç kalmışsınız, önce ne zaman ararsın diye bekliyordum, merak etme adamları şimdi arayacağım, sizi bıraktıkları yere gidin, oraya dönecekler. Ha bu arada unutmadan otelde herhangi bir eşyanızı bırakmadığınızdan emin olun. Dikeç ve Hayın, Leonardo'nun da dediği gibi oteldeki eşyalarının hepsini toplayarak korumaların onları bıraktığı yere gitmişlerdi. Yaklaşık beş ile on dakika sonra kurmalı büyük siyah servis arabasıyla onları alıp tekrardan Leonardo'nun şirketine götürüyorlardı. Böylelikle görevin birinci aşaması tamamlandı.